Evet, medya kadınlar için her zaman bir mücadele alanı ve aynı zamanda da bir mücadele aracı. Yani bizim iletişim araçlarına, medyaya, onun bize sunduğu olanaklara eşitsizlikle ilgili, ayrımcılıklarla ilgili, şiddetle ilgili mücadelemizde her zaman ihtiyacımız var. Medyanın bir partner olması gerekiyor ama diğer taraftan bütün bu eşitsizlikleri, ayrımcılıkları, hak ihlallerini yeniden yaratan bir boyutu da olduğu için medyanın kendisi bizim için bir mücadele alanı haline geliyor. Çünkü oradaki yanlış, yanlı, eksik temsiller e, her zaman zarar veriyor. Yani her zaman e, daha da o ayrımcılıkları pekiştiriyor, ilave şiddetler getiriyor, mücadele edemeyeceğimiz denli karmaşık bir hale getirebiliyor bunu. Nasıl bir medya olmalı? Ee, tabii ki hak bakış açısıyla, hak temelli bir yaklaşımla e, işleyebilen bir medya olmalı. Yani aslında iki önemli şemsiye var. Bir tanesi toplumsal cinsiyet eşitliği, ikincisi de insan hakları. Bu iki perspektifi taşıyan bir medya anlayışı, bir habercilik anlayışı hem kadınları, hem çocukları, hem e, yaşlıları, L G B T İ artı bireyleri, engellileri, herkesi güçlendirecek bir perspektif sunar. Çünkü mevcut medya sadece belli bir yaşta, belli bir e, ekonomik durumda, belli bir sosyal statüde e, beyaz erkekleri e, içeriyor. Yani sadece onlara seslenen bir medya dünyası var. O nedenle biz kadınlar aslında bütün o ana akım medya sistemi içerisinde son derece görünmez hale geliyoruz. Tıpkı işte çocuklar vesaire gibi bütün o diğer ihmal edilmiş topluluklar gibi. Yani bu medyanın e, daha hak temelli olabilmesi, daha insan haklarını gözeten bir yaklaşımda olabilmesi için önce tabii ki kendini sorgulaması, ama bunda da çok iyimser değilim. Yani bunu yapabilecek bir ana akım medya sistemimizin olmadığını düşünüyorum. Daha ziyade umudum alternatif e, habercilik mecralarının, haber araçlarının e, güçlenmesi ve yaygınlaşması. Çünkü bizler oralarda bütün kesimleri görerek bir e, habercilik üretmeye, onu güçlendirmeye çabalıyoruz. Yani kadın bakış açısı sadece kadınları gördüğümüz bir haberciliğe götürmüyor bizi. Aynı zamanda tüm diğer toplulukları e, dezavantajlı hale getirilmiş, ötekileştirilmiş, yani egemenin dışladığı tüm diğer toplulukları da görmemizi gerektiriyor. Ama tabii kadınlarla ilgili haber yaparken, yani toplumsal cinsiyet konularını medyaya taşırken, habere taşırken bir taraftan çok da hassas olunması da gerekiyor. Özellikle kadınlara karşı suçlarla ilgili, kadın cinayetleriyle, kadın katliamlarıyla ilgili, cinsel saldırı suçlarıyla ilgili, çocuk istismarı vakalarıyla ilgili bunların hiçbir zaman Oradaki şiddeti, ihmali ve istismarı sıradanlaştırmayacak, normalleştirmeyecek, o şiddetin pornografisini üretmeyecek biçimde verilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve söylüyoruz her zaman. Olduğu gibi aktardığımız zaman, bütün boyutlarını habere taşımaya kalktığımız zaman biz işin bu hassasiyet gerektiren kısmını görmezden gelebiliyoruz ve bunun çok sakıncalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Her zaman her haberi, her bilgiyi ya da durumu olduğu gibi aktaramayabiliriz. Bazı şeylerde bütün o hak öznelerini düşünmemiz gerekiyor. Onların güvenliklerini düşünmemiz gerekiyor. Onların hassasiyetlerinin bilincinde, farkında olmamız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz bir medyaya bizim her zaman ihtiyacımız var.